Şarkıcı Fatma Turgut Beşiktaş İskele'de kendi şarkısını çalan gençleri görünce ansızın eşlik etmeye başladı. İzleyelim.
İyi değiliz ikimiz de. Bir kıvılcım yeter koşup geri dönmemize. Yine gelir gideriz. Hayat olan güller. Biz hiç beceremedik.
Bazen fırsat Beşiktaş İskele'de de gelebilir. Örneğin biz bu gençleri bilmiyorduk. Yaptıkları müzikten de hiç haberdar değildik. Artık biliyoruz ve yaptığı müzikten de haberdarız. Yunus görmek istiyorsan denize gireceksin. Görürsün görmezsin ama görme olasılığın artar. Kenardan izleyerek hiç göremezsin. Gençler, bir başkasının hayatlarını izleyerek vakit geçirmeyin. Çıkın, hayallerinizin peşinden gidin. Olur veya olmaz ama ben daha o mücadeleyi verip de fırsatın gelmediğini görmedim. Ha o fırsat gelince de onu değerlendirmeye hazır olun. Ve Fatma Hanım bize sanatçının halktan kopuk değil de iç içe olduğunda ne kadar pozitif anlar çıktığını göstermiş oldu. Darısı bütün sanatçılarımız ve siyasetçilerimiz olsun. Fatma Hanım gençlerin sahnesine konuk olmuş. Belki o da gençleri kendi sahnesine konuk alır ve her şey daha da pozitif olur.